Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Pınar Deniz Netflix'te yayınlanan Aşkın Kıyameti dizisinin başrol oyunculuğunu yaptı ve Netflix'te artık dizi yayınlandı. Aşkın Kıyameti dizisinden gelen Pınar Deniz'in yeni fotoğraflarını sizler için video halinde bir araya topladım. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.